Gecelerde resimlerde seni de vursun Mayıs. Seni vursun Mayıs. Hadi dansa, kadın hadi dansa. Haydi dansa, kadın beni dansa. Oyna hadi hadi, oyna hadi hadi. Haydi dansa, kadir beni dansa. Haydi dansa, karılım beni dansa. Şöyle bir jipimiz oldu. Oğlum. Bu ne oğlum? Burada ben video kapatayım. O ne ya? Araba çok kötüydü.